Basit bir örneğimiz olsun. Bu örnekte 3 tane denklemimiz var. 3 tane fonksiyonumuz var. Bunlardan bir tanesi x1'in küpü artı x2'nin karesi artı x3 artı 4 denklemimiz. İkincisi x1 bölü 2 artı x3 çarpı x2. Dördüncüsü de x2'nin karesi eksi 20. İki tane de şartımız olsun. Üçüncü fonksiyonumuz sıfırdan büyük olsun. İkinci fonksiyonumuzun aldığı değer de birinci fonksiyondan büyük bir değer alsın. Bu şartları sağlayan x1, x2 ve x3'ün toplamlarının en düşük olduğu y'yi bize versin. Yani öyle bir değer olacak ki x1, x2 ve x3'ün toplamları minimum olacak ve buradaki f3 büyüktür 0, f2 büyüktür f1 şartında sağlasın. Bunu bu şekilde bir function'a döktükten sonra bunun optime edileceği optimizasyon programını seçmemiz lazım. Örneğin burada bir PSO, parçacık sürü optimizasyonuna ait bir optimizasyon programı var. Buraya bunu adapte etmem lazım. Buraya adapte ederken buradaki değerlerin ne işe yaradığını biliyor olmam lazım. Bunun için de yazılımın çözülmesi lazım kullanıcı tarafından. Mesela burada popülasyon sayısı, iterasyon sayısı, buradaki fonksiyondaki x1, x2, x3 değerlerinin minimum değerleri ve maksimum değerleri, kaç bilinmeyen oldu? Burada da function'ın ismi var. Function'ımız cost function olarak geçiyordu. Buraya da bunu yazmak zorundayız. Bununla ilgili de buralarda çalışması ile ilgili bir takım kodlar mevcut. Peki bundan daha kolay yok mu? Var. Onu da birazdan göstereceğim. Onda da arayüz yazılmış programlar var. Şayet arayüz yazılmış programlar varsa bunları kullanmak function yazdıktan sonra daha kolay oluyor. Örneğin burada PSO'nun çalışabilmesi için şuradaki function'a uygun bir yazı yazılması lazım. Bakın ben bu yazının aynısını kopyala yapıştır yaptım. Popülasyon sayısına örneğin 50 popülasyon, iterasyon sayısına 100 iterasyon, x1, x2, x3'ün minimum değerlerini verelim. En düşük 1, 1, 1 olsun. Maksimum değerlerine de örneğin bizim problemimizde 10, 10 ve 10 olsun. Kaç bilinmeyen var? 3 tane bilinmeyenimiz var. Burada da function'ımızın ismini cost function, bunun başına da bir at koymak zorundayım. Enter diyorum, çalıştırıyorum. Bakın şu anda çok hızlı bir şekilde problemi her 50 parça 100 kere çalışacak şekilde çok hızlı bir şekilde bitirdi. Ve bu değerlerin toplamının 9.95 olduğunu buldu. Ve x1 için 1, x2 için 4.47, x3 için de 4.48 değerini buldu.
Bunun başka bir kullanım yolu, mesela genetik algoritmayı göstereyim. Yine MATLAB içerisinde mevcut bu genetik algoritma. Optim Tool seçeneğiyle genetik algoritmayı açıyorum. Burada da bakın genetik algoritm var veya genetik algoritm multi object var. Birinci kısma function ismini yazıyorum. İkinci kısma değişken sayısını yazıyorum. Bunda da az önce yaptığımız gibi alt sınırlar ve üst sınırları yazıp çalıştırıyorum. Şu anda iterasyonlar bitti. Bakın 102 tane iterasyon yaptı. Değeri 9.96 buldu. X1 değerini 1.003, X2'yi 4.47, X3'ü de 4.48 buldu. Tekrar çalıştırıyorum. Bakın bu sefer 9.97 buldu. Baktığımız zaman az önceki parçacık süre optimizasyonu genetik algoritmadan daha iyi sonuçlar verdi. Hatta çok daha kısa sürede verdi. Bakın tekrar o kısma geri geçeyim. PSO'yu tekrar çalıştırayım. Tekrar çalıştırdı ve yine aynı sonuçları buldu. Ama fark ettiyseniz genetik algoritmada her çalıştırdığımızda minimuma yakın sonuçlar veriyor. Ama bulduğu sonuçlarda belki tam minimum olmuyor. Belki PSO da gerçekte tam minimum değeri elde etmiyor. Ama şöyle bir şey var. Optimizasyon yöntemleri bize minimuma en yakın sonucu vermeyi taahhüt eder. Tam minimum vereceğini taahhüt etmez. Bu nedenden dolayı bir optimizasyon yöntemi çalıştırılırken en az 30 defa çalıştırılıp elde edilen sonuçların ortalaması, minimum bulduğu değer, maksimum bulduğu değer ve standart sapması hesaplanarak kullanılabilirliği de araştırılması gerekmektedir.